Değerli arkadaşlar,
Ben şunlara engel olmadım.
ben yurt dışındaydım, Avrupa'daydım. Ee, Almanya'da ve İtalya'da özellikle bizim yeni yapacağımız tema park ve hayvanat bahçesiyle ilgili seyahatteydim. O seyahat münasebetiyle biz yurt dışındayken gazetelerde bir haber, sponsor parayı basıyor, Melih ödülü kapıyor tarzında utanmadan gerçekten son derece e, ilkesiz, çapsız bir yazı çıktı. Şimdi e, yazıda aşağı yukarı beş tane ayrı yalan, beş tane ayrı iftira var. Biz Livcon ödüllerini para vererek almışız. Sponsorluk yaparak almışız. Hem o yazıdan pasajlar okuyacağım, hem de o yazılara karşı olan belgeleri size dağıttım. Ayrıca da buradan okuyarak neyin ne olduğunu izah etmeye çalışacağım.